Baltık Denizi'nde bir Rus gemisinin Alman ordusuna ait bir helikoptere işaret ve aydınlatma mühimmatı ateşlemesiyle gerginlik yeniden tırmandı. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, olayın ardından bölgedeki gözetimin artırılacağını açıkladı. Alman basınına göre, Bundeswehr helikopteri keşif görevi sırasında Rus gemisinin mürettebatı tarafından işaret mühimmatıyla hedef alındı. Brüksel'de düzenlenen NATO toplantısında konuşan Baerbock, olayı doğruladı ancak ayrıntılara girmedi. Baerbock, Rusya'nın Avrupa'nın hassas altyapılarına yönelik tehditlerini artırdığını belirterek, özellikle boru hatları ve fiber optik veri kablolarının daha sıkı bir şekilde izleneceğini vurguladı. Olay, bölgede artan hibrit saldırı tehditlerinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Kasım ayında Baltık Denizi'nde iki ayrı fiber optik kablo hasar görmüş, İsveç, Almanya ve Litvanya bu olayları olası sabotaj olarak soruşturmaya başlamıştı. Şüpheli bir Çin gemisi olan Yi Peng 3'ün bu olaylar sırasında bölgede bulunması, dikkatlerin Çin'e çevrilmesine neden oldu. Baerbock, Rusya'nın bölgedeki faaliyetlerini artırdığını ve yaptırımları delmeye yönelik adımlar attığını ifade etti. Sinyal mühimmatının acil durumlar dışında kullanımının yasak olduğunu hatırlatan bakan, bu tür olayların Avrupa altyapısı için büyük bir tehdit oluşturduğunu söyledi. Geçtiğimiz yılda Finlandiya ile Estonya arasındaki bir gaz boru hattı büyük hasar görmüş ve bu olay Avrupa'da altyapı güvenliğine ilişkin endişeleri artırmıştı. Polonya Başbakanı Donald Tusk, Avrupa'nın altyapısını korumak için ortak bir izleme sistemi önerisinde bulunmuştu. Rusya dışında Çin, Kuzey Kore ve İran da Avrupa'ya yönelik hibrit saldırılarla suçlanıyor. Bu saldırılar genellikle fiber optik kablolar, boru hatları ve GPS sistemlerine yönelik siber ve fiziksel müdahalelerden oluşuyor. Yetkililer, bu tür saldırıların belirli bir kaynağa atfedilmesinin zorluğuna dikkat çekiyor.